Herkese merhaba. U S S Danışmanlık Hizmetleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Deniz Serkan Yürekli. Yeni bir video ile daha beraberiz. Bugünkü videomuzda sizlere daha önce duyurularını yaptığım Mobil Wash projesinden bahsedeceğim ve Mobil Wash projesinin kurucusu ve bizim uzun süredir birlikte çalıştığımız arkadaşımız Steve'den bahsedeceğim. O da işinden bahsedecek. Projeyle ilgili neler yaptığımızı konuşacağız. Dop dolu bir video olacak. Sizden ricam öncelikle detaylar için U S S consulting nokta com web sitemize ulaşıp Mobil Wash projeler bölümü altında Mobil Wash projesini inceleyebilirsiniz. Herhangi bir sorunuz olursa yine bize info at u s s consulting nokta com e-mail adresimizden ya da aşağıdaki WhatsApp numaramızdan ulaşıp soru sorabilirsiniz. Şimdi uzunca bir süredir merak edilen Mobil Wash projesi ile ilgili detayları konuşacağız. Önce ben projenin genel anlamda nereden çıktığını, ne şekilde amaçladığımızı, nereye gitmesini düşündüğümüzü, neden bu projeyle ilgili bir düşünceye kapıldığımızı sizlere biraz açıklamaya çalışayım. İnşallah uçak izin verirse. Şimdi Mobil Wash projesi aslına bakarsanız bizim ana işimiz olan tır lojistik işinin bir parçası olarak çıktı. Bunun da sebebi biz biliyorsunuz birçok tır yönetiminde bulunuyoruz. Bu tırların ister istemez şoför değişimlerinde yola çıkmadan önce belli aralıklarla yıkama hizmetlerine ihtiyaç duyuyor. Bu yıkama hizmetleri sadece bizim tırlarımız değil, tabii ki Amerika genelinde birçok tırın ihtiyaç duyduğu anlık konular ve tırlar öyle her yere girip çıkan mekanizmalar, e, aletler olmadıkları için mecburen mobil olarak sizin onların ayağına hizmeti götürmeniz çok daha faydalı oluyor. Biz de bu sektörden esinlenerek dedik ki bu projeyi e, biz e, yapabilir miyiz? Zaten kendimize ait belli bir tır kapasitemiz var. Hem bu tır kapasitesini kullanıp aynı zamanda birlikte çalıştığımız tır galerileriyle beraber işbirlikleri yapabileceğimizi ve onların bize iş paslayabileceğini düşündüğümüz için bu işin uygun bir iş kolu olduğunu düşündük. Ama tabii ki rekabeti yüksek bir iş kolu. Dolayısıyla burada ön plana çıkmak, markalaşmak, e, kontratlar yaratmak önemli. Ek olarak tabii ki bu projeyi kendi tarafımızda bir danışmanlık hizmeti projesi olarak üretmemizin en büyük sebeplerinden bir tanesi de bizim tır lojistik işimizde işe girebilmek için yaklaşık minimumda yüz elli yüz altmış bin dolar civarında bir harcama ihtiyaç duyulurken bu projede belki altmış ila seksen bin dolar total bir bütçeyle E iki statü değişikliği üzerinden E iki yatırımcı vizesine de uygun olabileceğini düşündük. Bu konuda avukat görüşlerini de aldık. Onlar da olumlu karşıladılar. Henüz aktifte bitirmiş olduğumuz bir E iki projesi yok ama yakın zamanda olacak. Bununla ilgili sizleri bilgilendirmek istedim genel hatlarıyla. Şimdi detaylarıyla ilgili sevgili Steve ile beraber bu konuyu konuşacağız. Kardeşim öncelikle hoş geldin. Steve'i Steve'i bu arada tanıyan tanır.
Merhaba dostum, hoş bulduk.
Daha önce videolar çekmiştik bizim kanalımızda.
Çektik bayağı, evet. İki, bu üçüncü mü dördüncü mü öyle bir şey.
Ee, biz Steve'le beraber uzunca bir süredir tanışıyoruz. Aslına bakarsan benim ilk tıra başladığım zamanlarda iletişim kurmuştuk.
Evet.
Sonra beraber çalışma fırsatımız da oldu. Bu proje kapsamında U S S'te de birlikte bir şeyler yaptık. Ve o gün bugün kafalı yapılarımız da uyduğu için bayağı güzel çalışmalar çıkarttık ortaya.
Evet.
Bu projeyi de Steve'le beraber biz biraz oturup düşünüp tasarladık. Ben biraz manevi destek olmaya çalıştım ona. Bu işe girip girmeme konusunda biraz soru işaretleri vardı. Olur mu olmaz mı gibi. Oturup düşündüğümüzde ben çok mantıklı olabileceğini söylemiştim.
Bugün geldiğimiz noktada sen bu işe girerken ne düşündün, ne planladın? Aslında biraz da o önemli. Çünkü ana fikir senden çıkan, ana fikir senin e, bu işle ilgili kendine ait bir iş yaratma düşüncenden kaynaklandı. E sen de tır sektöründen geliyorsun.
Evet.
Belki de orada match oldu her şey. Nasıl başladı?
Kes.
Kısaca önce bir ondan başlayalım. Ondan sonra devamına işe girelim.
Aslında altyapısı e, ucuz uzaktan da olsa sana da do- dokunuyor.
Evet.
Çünkü e, dediğin gibi ben altı yıl tır sürdükten sonra sonra da beraber e, E iki yatırımcısı yapan arkadaşlara tır alımı için beraber çalıştığımız dönemde birçok dealer'dan Tampa, Orlando gibi e, lokasyonlardan tır satın aldık.
Evet. Evet. Evet.
Böylece tır satın aldığımız için e, dealer'larla ilgili, yani satış yapan tır firmalarıyla ilgili bir diyalogumuz oldu.
Doğru. Okey.
Açıkçası en büyük sebebi e, benim aslında kar yıkama, car wash diye geçiyor ama e, dışarıdan bakınca ben bunu e, tırda kullandığımız ve tır alışverişi yaptığımız dealer'larda cebimizde tanıdığımız olduğu için buna çevirdim.
Evet. Ama sen bunu çeşitlendirerek hayal ettin. Potansiyel. Hı hı.
Şu anda biz hem araç yıkıyoruz, normal binek araba, otomobil, hem de işte karavan yıkıyoruz.
Evet.
Normal e, dump trucklar, kasalı kamyon yıkıyoruz ve tırlar yıkıyoruz.
Aynı zamanda başka e, işte driveway yıkama, işte ne bileyim ıvır zıvır.
Ya motosiklet de var, e, bunun içinde yani e, karavanlar var, utility kamyonları dediğimiz çok fazla şey var.
Onun detayına gireriz abi. Sen bu işe ilk nasıl başladın? Ne hayal ederek başladın? Tüm bunları geliştirerek, sadece işte araba yıkayayım, tır yıkayayım değil de bunları geliştirerek düşündün. Hatta arabanın arkasına da bunların bütün resimlerini koydun. Yani tekne bile yıkarız dedin.
Aynen, tam arkamızda. Tekneye henüz girmedik ama o da cebimizde duruyor.
Evet.
Henüz bir e, Miami tarafında onu özellikle düşünüyorum.
Hı.
Dediğim gibi tamamen e, altyapımızda truck business'ında sahip olduğumuz için o bilgiye e, ve o insanlara e, benim kafa yapımda zaten e, truck ekipman yıkama vardı.
Evet.
Çünkü dediğin gibi tırları her yere sokup yıkatamıyorlar.
Evet. Doğru.
Mobil olması en büyük bir avantaj. Benim yola çıkma açıkçası e, fikrim buradan doğdu ve e, sadece arabayla kalmayıp, çünkü birçok kişi bunu araba olarak yapıyor, car detail olarak yapıyor, car detail olarak yapıyor.
Hı hı. Buradan doğdu. Evet. Aha.
Ben bunu tam terse çevirip hem kamyon hem otobüs, işte okul otobüsleri falan ne varsa, yıkanabilecek ne varsa açıkçası hareket eden, mobil olduğumuz için adamların evine ya da dealerların dükkanlarına, bahçelerine gidip o şekilde e, çalışabileceğimiz bir formata getirmek için başladım.
Karavan. Evet. Evet.
Ve ilk altı ay yavaş olmasına rağmen sonradan da e, çok güzel tuttuğunu düşünüyorum şu anda.
Şimdi bir seneyi devirdi mi bu iş?
Şubat ayında bir yıl olacak. Tam bir daha bir yıl olmadı.
Şubat'ta bir yıl. Okey, süper.
Şu anda biz yılbaşına işte iki hafta var, on gün var. Yani bugün itibariyle daha dokuz aylık, on aylık bir firma açıkçası.
Evet. Okey. Yani bu işi kurarken aslında mevcut işleri yapılan şeklinin bir tık dışına çıkarak, biraz genişleterek yapmanın daha mantıklı olacağını düşündün.
Ya kesinlikle abi, şimdi aracın içinde zaten o sistem hazır.
Evet.
İstersen araba yıka, istersen e, ne istiyorsan yıkayabileceğin bir e, kıvamda olduğu için ben Diğer sektörlere de girmek istedim yani işte otobüstü, tırdı falan ki çok da daha f- faydalı ve daha karlı oldu.
Hı hı. İyi yaptın. Doğru düşünmüşsün bence. Kesinlikle öyle. Ben de katılıyorum. Peki sen e, bu işe girerken e, teknik olarak bu bilgilere sahip miydin?
Şöyle, şimdi ben zaten detaycı bir adamım e, temizlik konusunda.
Evet.
Kendi araçlarımı yıkaya yıkaya ben aslında hiç farkına varmadan kendi tecrübemi kendim edinmişim zaten yıllardır.
Aha.
Çünkü e, seviyorum kendi araçlarımla uğraşmayı. Oradan yola çıkarak zaten bir altyapı oluşmuş. Sonra da bu fikri hem seninle de konuşmuştuk hem de benim aklımda vardı zaten.
Evet. Evet.
Bir de bu tırcıları tanımamız e, bunun üstlerine krema oldu. O yüzden de ben bu işe girerim ve yaparım kafasıyla başladım açıkçası.
Aynen. Okey.
Ve e,
Bir de sıfırdan her şeyi kendin yaptın değil mi? Dışarıdan bir hizmet almadın, oturdun, içindeki arabanın döşemesine varana kadar çıkıp kendin kurdun.
kesinlikle abi yok, hiç hiç almadım. Aynen.
Bu güzel bir şey.
Evet, arabanın kesinlikle öyle. İç tavan döşemeleri, kapı döşemeleri, kapıdaki e, tutacaklar, e, arkadaki e, logolar hepsi tamamen kendi
Evet. Yani şu reklam giydirmesini bile kendin yaptın değil mi?
e, etiketi kendim tasarladım kafamda. Sonra bir designer'a yaptırdık.
Aha. Hı hı.
Ona bir tabii ücretini ödedik. O da bize e, basıp geri e, eve, eve gönderdi. Gar- evimin garajında da e, iki arabaya da ikisini kendim yapıştırıp şu hale getirmiş ve bu şekilde bırakmış durumdayım.
Aha. Evet. Şimdi eğer bizle paylaşırsan o ilk arabayı setup yaparkenki görüntülerini videonun arasına koyarız. İnsanlar da onu çok merak edip izliyorlar.
Tabii ki. Tabii ki, tabii ki. Tabii ki.
Ee, bu güzel bir şey. Yani çok güzel bir şey. Çünkü e, araştırmana seni sebebiyet veriyor. Daha çok araştırıyorsun. Burayı böyle yapacaktım ama bana şu da lazım.
Evet.
Bunun için ne yapmam lazım? Chemical kullanacağım ama hangi chemical'ı kullanacağım? Hangisinde başarılı olacağım? Bunları aldın. Belki kendi araçlarını yıkadın, temizledin, e, test ettin. E, eşi dostu yıkadın, test ettin.
As Kesinlikle öyle.
Değil mi?
Aslında sana da aslında bir teşekkür borcum var. Geçen gün Ali'ye bahsettim.
Estağfurullah.
Ee, ilk başladığımızda geçen sene Mart ayı ve Şubat ayında Tampa'dan Orlando'ya iki üç tane e, yine E iki yatırımcısı yapan arkadaşların tırlarını yıkamaya göndermiştim bizi.
Evet. Evet.
Açıkçası benim tecrübe edindiğim olay orası oldu. Çünkü biz o bazı tırları üç defa yıkamak zorunda kaldık. Beni delirtmişti sinirden ama.
<laughs> Evet, evet.
Yani e, çünkü daha önce bil-, bilmediğim bir iş olduğu için yani kim, profesyonel anlamda e, kesinlikle öyle.
Ama öyle oluyor abi. Başka türlü. Bazı şeyleri tecrübe etmek lazım, değil mi? Evet.
Bir, e, yıkıyoruz yıkıyoruz çıkmıyor, leke kalıyor.
<laughs>
Bu şekilde tecrübe edinme fırsatım oldu sana yaptığım o işlerle.
Aynen.
Hem ufak da olsa para kazandım o işlerden.
Aynen. Evet.
iki saat yol gittim geldim, dört saatte toplam ama ama ve ama yani o tecrübe biliyorsun tecrübe para satın alamay-, satın alamayacağım bir şey.
Ha, normalde yapmayacağım bir işken işi icra etmek, tecrübe etmek için
O yüzden o benim çok işime yaradı.
kesinlikle öyle.
Bunun için de sana tekrardan teşekkür ederim aslında.
Aha. Estağfurullah ama e, bütün olay bir garajın önünde kuruldu. Bir garaj projesi diyebilir miyiz buna?
Tabii.
Amerika'daki <laughs> Macintosh diyelim bence daha iyi olur.
Amazon gibi diyelim ya. <laughs> Yani o da olabilir, Apple da olur. Aynen.
<laughs> Aynen öyle.
Yani kesinlikle öyle başladı.
Yani oradan doğdu, büyüdü.
Evet.
E, kurguladığın strateji sonrasında beraber de konuşmalarımız sayesinde Bunun daha kurumsal, daha e, böyle insanlara hitap edebilecek bir franchise projesine çevirmek üzerine bir çalışma yaptık.
Evet.
E, bir konuma da getirdik artık.
Evet.
Şimdi geriye dönük bir on aylık verimiz var.
Evet.
Kazançlara dair en azından bir fikir e, elde etmek amacıyla.
Kesinlikle evet.
Çok az, hani çok detaya girmeden hani ortalama bu işte harcadığın efor ne kadar ve ortalama ne kadar bir araba sana bırakıyor gibi şöyle genel bir bilgi verebilirsen sevinirim. Hani fikir olması açısından.
Evet. Şimdi ilk altı ayda açıkçası çok yavaştık.
Hı hı.
Çünkü bilinmeyen bir firma.
Sıfırdan kuruluyor.
Daha önce kimse A B C Mobile Wash'ın ne olduğunu bilmiyor, ne iş yaptığını bilmiyor.
Evet, evet.
Ee, son altı ayda açıkçası biraz peak yapmaya başladık. Çünkü yavaş yavaş tanınmaya, Google account'ımla insanlara ulaşmaya başlayabildim. Ee, ilk başladığım dönemde part-time olarak bile değildi açıkçası.
Evet.
Şu an part-time'ın Şu an part-time'ın biraz daha yukarısında çalışıyoruz. Her gün işimiz olmuyor. Genelde dört gün ya da üç gün çalışıyoruz. Ama normal bir işe giden insanın kazandığı parayla aynı rakamı yapıyoruz. üç dört gün çalışmayla.
Aynen. Hı hı.
Ve saat olarak da sekiz dokuz saat değil. dört saat, beş saat çalışarak.
Süper. Süper. Ya bir nevi hala part time gibi efor sarf ederek aslında full time gibi bir kazanç elde edebiliyorsun.
Ee, kesinlikle şu anda o moddayım.
Evet.
Ee, ve full time'e henüz geçmiş değiliz. Hem geçemedik çünkü daha ben yavaş ve organik ilerleme yolundayım. Hem de biraz da yaşım gereği çok da fazla kendimi işe kaptırıp hayatı kaçırmama kafasında olduğum için o yüzden de çok fazla bastırmıyorum.
Biraz daha sağlam adımlarla. Evet.
Ama bu işin potansiyelini görme şansım oldu altı ay içerisinde.
Evet.
Yaptığımız rakamlara gele-, gelince yavaş yavaş on bin bandına girmiş bulun-, bulunuyoruz. Son iki üç aydır on bin bandını, e, gross'ta geçtik.
Gross'ta mı?
Ki önemli bir detay vereceğim. on bin dolarlık bir aylık cironun çok az bir miktarı masraflara gidiyor.
Gider. Tabii bu senin kendi işinin de olduğu için ama başkalarının bu işe girdiği formatta kazanacağı değerle bu işte senin kendi işin olarak yapman aynı değil.
Hem o,
Ama ortalama bugün bir insan bu aracı alıp senin franchise'ın altında çalışsa herhalde bir e, aylık dört beş bin dolar kazanabilir mi diyebilir miyiz?
tabii ki öyle. Çok rahat, çok rahat, evet.
Süper bir rakam. Biz tırda bile onu yakalayamıyoruz bazen.
Çok rahat.
O açıdan hani yıllık ortalamaya vurduğunda çok iyi bir rakam.
Biliyorum abi, evet. Evet, evet, evet.
Ee, bir de üstüne üstlük kendisi bu işe emek verirse daha da fazla kazanabilir, değil mi?
Hele kendisi, e, arabanın içine girip kendisi yaparsa bu işi çok daha fazla kalıyor. Ben ba-, yeri geliyor bazen kendim de çıkmak zorunda kalabiliyorum ya da çıkmak istediğim için çıkmak istiyorum. Değişik bir araç geliyor.
Evet.
Mesela onunla tecrübeyi yaşamak istiyorum mesela. Yani daha önce hiç yapmadığımız bir araç. Bir bakayım diyorum yani neresinde neye dikkat etmeli ki benimle çalışan arkadaşlara ya da bana yatırımcı olacak arkadaşlara o yol gösterebilecek bir kıvama gelebileyim.
Aynen. Okey. Ben istersen biraz e, bu işin kurgusunu nasıl planladığımızı anlatayım. E, yanlışım olursa, hatam olursa lütfen düzelt.
Tabii abi.
Şimdi sen e, yaklaşık üçüncü, dördüncü aydan sonra ikinci arabayı koydun, değil mi?
Evet.
Yani baktığın zaman bu girişim çok hızlı ilerliyor. Bunun da ana sebebi bizim network'ümüzden kaynaklı, değil mi? Yani işte bir tırcı network'üne sahip olduğumuz için, dealer network'üne sahip olduğumuz için kontratlı, yani aylık sana sabit iş gönderen yerlere sahibiz.
Kesinlikle. Evet.
Yani deli gibi müşteri aramıyorsun bu yüzden de.
Yok. dört beş tane sabit müşteri zaten şu anda part-time kıvamında yetiyor.
Okey.
Ve aynı zamanda başka bir işin varsa ya da eşin çocuğun varsa ona zaman ayırabilecek bir durumun kalıyor.
Ama tabii bizim hedefimiz part-time'da kalmak değil, daha da e, geliştirip büyümek.
Elbette, elbette. Şimdi bizim bu konudaki en büyük hedefimiz şu. Hemen özetle açıklamaya çalışayım. Biz burada bir franchise, bir marka yarattık. Bir franchise modeli planladık. Bu franchise kapsamında e, bizle bu iş e, anlamında çalışacak olan yatırımcılara bir aracı alıp bütün A'dan Z'ye yola çıkıp o işi yapabilecek seviyede kurup teslim ediyoruz. İkinci noktada e, franchise'ımızı, ismimizi, markamızı kullandırarak müşteri desteği sağlıyoruz. Üçüncü noktada da arka planda oluşabilecek her türlü destek, işte ne bileyim e, teknik konularda destekler, belki e, işte hangi chemical'da ne e, kullanmanız gerektiği yönünde eğitimler. Bunları da sağlayarak aslında sizi işi yapabilir pozisyona getiriyoruz. Hiçbir özel çaba sarf etmeden. Ama tabii ki burada değişik çalışma yöntemlerimiz olabilir. O yüzden işin detay kısmına bizle direkt irtibata geçtiğinizde oturur konuşuruz. Sadece şunu söyleyebilirim. Bu iş bir E iki modeline uygun. Aynı zamanda sadece yatırım olarak da kendinize ait bir işim olsun dediğiniz noktada Amerika'da çok rahat yapabileceğiniz bir iş modeli olarak karşınızda. Detaylar dediğim gibi U S S consulting nokta com web sitemizde var. Bize de e, iletişim kanallarından ulaşıp sorabilirsiniz detaylarla ilgili ya da teklif de alabilirsiniz. Ama şunu söyleyebilirim, hani bizim tır yönetim modelimize benzer bir modelle çalışıyor olacağız. Yani işin uzmanları size işi olması gerektiği gibi teslim edecek ve yönetiminde size destek olup müşteri desteği sağlayacak. E, sonrasında da e, inşallah biz Serhat'la arka planda bu işin daha kurumsal ve daha büyük olması için bazı reklam çalışmaları, network'ümüzdeki ekstra yapabileceğimiz işlerle ilgili görüşmeleri yapıp bu işi daha büyütüp daha kontratlı işlere çevirmeye çalışacağız. Şu an Florida genelinde bunu kurguluyoruz. Tampa ve Miami'de iki aracımız var. Üçüncü, dördüncü, beşinci araçları da bu bölge aralığında koymayı düşünüyoruz. Ki bizim de e, elimizin altında yönetebilir pozisyonda olmamız sebebiyle. Ama tabii ki kısıtlı sayıda araç koyabileceğiz. O yüzden bu konuda ilk gelenler her zaman fa-, e, avantajlı olacaktır. Çünkü bölgeyi kapacak o gelen.
Tabii şu anda çünkü şu anda açıkta dört beş bölge var. Hazır lisansını aldığım bölgeler var. İşte Miami, Fort Lauderdale, Boca Raton.
Aynen öyle.
Şu üç bölge şu anda hepsinin lisansı cebimizde.
Onu söylemeye çalışıyorum. Önce davranan bölgesel olarak her zaman avantajlı olacaktır. Tecrübeli olacaktır.
Kesinlikle.
İşinde ne kadar tabii ki biz ona yönetim desteği versek de onun işine göstereceği ilgi, alaka, arabasına bakımı, işte personelinin yönetimi, bizim gönderdiğimiz işlere zamanında gidip doğru işler çıkarması da o insanla olan bizim, e, çalışma şeklimizi belirleyecek ve ileriye doğru taşıyacaktır.
Tabii ki, kesinlikle.
E, o anlamda avantajlı olacaklarını düşünüyorum. Ben genel olarak aslında almak istediğim cevapları aldım ama senin işle ilgili insanlara bu noktada söyleyeceğin bazı kafanda o, e, benim sorduklarım dışında oluşan şeyler varsa paylaş lütfen. Ondan sonra yavaştan kapatalım.
Ya şöyle söyleyeyim, e, dediğim gibi aracı ben sıfırdan aldım. Sıfırdan derken araç sıfır değil yani. Araç komple bomboştu içi.
Evet. Evet.
Ve tek başıma evde e, kendim kurgulayarak yaptım içindeki her şeyi.
Hı hı.
E, bu konuda çok Fazla emek gerekmiyor şu anda. Çünkü artık ilk zamanda harcadığım üç ayı şu anda iki haftaya indirmiş durumdayım.
Şimdi ne yapacağını çok daha iyi biliyorsun.
Şu anda yani o üç ay boyunca YouTube'dan girip baktığım bir sürü şey oldu. Şu anda hepsini kafamda ezberlemiş durumdayım.
Evet.
Yani açıkçası beraber çalışacağımız arkadaşların en güzel, e, avantajı, en iyi avantajı şu olacak. Zaman kaybetme olayını tamamen ortadan kaldırmış durumdayım. Çünkü neyi nereye koyacağımızı, ne kadara mal olacağını şu anda hepsi tamamen kafamın içinde.
Evet. Kesinlikle öyle.
Ve <clears throat>
Ben de e, şu an projenin tam bir olgunlaşma dönemine ulaştığını düşünüyorum.
evet.
Artık bundan sonra e, işin <clears throat> kurumsal tarafında belki kontrat sayısını arttırma, dediğin gibi alternatif araç yıkama veya işte driveway yıkama veya işte okullarla anlaşma, artık aklına gelebilen hayalindeki tüm yıkama sistemlerini içine entegre edebilme kısmındayız.
Evet. Şu anda tam ona başlamak üzereyiz. Ee, yıl şu anda Noel tatilindeyiz. O, o yüzden Aralık, e, Ocak ikiyi bekliyorum. Ocak ikiden sonra yaptığım çok fazla liste var.
Evet. Daha fazla saldıracaksın.
Daha bahsetmediğim işte bu medical center'ların yaşlıları taşıyan otobüsleri, küçük otobüsler oluyor.
Hı hı.
Onun gibi daha birçok araç var. O yüzden o kadar çok aslında potansiyel var ki. Yani minibüsten büyük bir araç gördüğünüzde tamamen filo anlamında yıkanılacak çok fazla araç var. O yüzden bu araçları da yapmak, karşılamak çok pahalı, yüksek, e, bütçeler gerektirmeyen bir proje.
Doğru. Tabii bizim projemizin bu bahsettiğim rakamları tabii bir araç için yaklaşık altmış seksen bin diyorum ama belki kırka elliye de mal edebiliriz. Ama o kırka elliye mal etmek demek işin bütçesini o şekilde bırakmak demek değil. Çünkü bir E iki yatırımcı vizesi olarak statü değişikliğini kullanacaksınız. Örnek veriyorum, yirmi bin dolarında bankada pazarlama bütçesi olarak gösteriyor olmanız lazım. Yani totalde aslında göstereceğiniz paradan bahsediyorum. Ee, bu biraz arabayı sizin nasıl yeni mi eski mi istediği, işte modelini nasıl istediği, bu konuda koyacağımız ekipmanların bile kalitesi çeşit çeşit olduğu için bütçeyi değiştirebilecek konu.
Evet. Tamamen bütçeyi değiştirebilecek şeyler bunlar. Kesinlikle öyle ama yani, e, bahsettiğimiz bütçelerde bu elli altmış bin civarındaki bantta çok rahat yarı yolda bırakmayacak hem, e, mekanik olarak arabanın performansı hem de içindeki ekipmanların performansı anlamında hiçbir şekilde yarı yolda bırakmayacak bir, e, kalitede açıkçası içerisine dizayn ettik.
Evet, evet. Tabii zaten bu e, ücretin bu e, elli altmış bin dolar ya da altmış seksen bin dolar bandının arasında birçok şey var. Franchise bedeli de var, arabanın bedeli de var, reklamı da var.
Reklam da dahil buna. Yani kart basımı, web sayfası dizaynı, eğitimi de var.
Hepsi eğitimi de var.
Artı yani bu arada şunu da söyleyeyim.
Aynen öyle.
E, iki şey unutmak, unutmadan söylemek istiyorum. Bizim, e, masrafımız çok fazla yok bu işte. Az önce bir rakam verdim on bin bandında.
Evet.
A, bunun, e, kullandığımız chemical'ların zaten hemen hemen hepsini suyla karıştırıyoruz.
Doğru.
Birkaç tanesi var. Onları suyla karıştırmamak gerekiyor. O yüzden, e, burada harca, suyu zaten bedavaya neredeyse alıyoruz.
Evet.
Ya ben evin çeşmesinden alıyorum suyu, su, su masrafımız da yok.
Florida'da zaten yeri kazsan su çıkıyor. Aynen.
Ya onun dışında ma-, Amazon'dan aldığımız malzemeleri yurt dışından getiriyoruz, Çin'den.
Aynen.
Aynı malzemeler fiyatları yaklaşık yüzde otuz, yüzde kırk daha ucuz.
Çok daha uygun. Evet.
Neredeyse yarı yarıdan fazla bir fark yapıyor. Yani neyi nereden alacağımızı çoktan keşfetmiş durumdayız. O yüzden, e, bunlar önemli detaylar.
Süper.
Büyük kalemde kesinlikle öyle.
Yani doğru bir kurgumuz var.
South Florida bölgesinde, yani derler ya önümüzdeki beş yıldaki hedefin ne? beş yıldaki hedefim açıkçası şu an ben buna iki bin yirmi üç yılında başladım.
Evet, evet.
yirmi sekize kadar olan hedefim E, South Florida, Tampa, Orlando, Miami üçgeninde yaklaşık bir altı yedi araba yapmak.
Evet.
Ama bu demek değildir ki Amerika'nın başka bir eyaletinde bu yatırımcı vizesini yapamayalım. Çünkü araç dünyanın her yerinde var.
Yapamayız diye bir şey yok. Aynen öyle.
İnsan gibi ve her arabacın, her insanın da burada aracı en az bir tane var.
Ama öncelik hedefimiz burayı bir doldurmak.
Yani biz burada lokaliz.
Ondan sonra da diğer kısımlara daha gitmek.
Yani bir problem olduğunda aracıma atlayıp e, fiziksel olarak gidip çözebileceğim problemde çö- e, yakınım.
Evet.
Artı o olmasa bile, yani Texas'ta, işte Washington'da, başka bir eyalette bir bu işi yap, yapan birisi olsa bile telefonla da çözebileceğimiz birçok e, alternatifimiz var.
Var ama sonuçta müşteri işin en büyük kısımlarından birini oluşturduğu için buradaki insanlara <clears throat> müşteri desteği verebilmen çok daha kolayken diğer tarafta daha zor olacaktır.
Tabii. Tabii ki.
O yüzden onu belki buradaki planı oturttuktan sonraki aşamaya koymak daha mantıklı olur.
İkinci arabaya başlama sebebim aslında e, sebeplerinden bir tanesi bu oldu.
Evet.
E, bazı müşterilerimiz bir anda dört beş tane araç, Freightliner biliyorsun, Tampa'daki Freightliner bende.
Biliyorum. Evet, evet.
E, onun araçlarını yıkıyoruz. O da yine senin de katkın var orada, sağ olasın.
<laughs> Estağfurullah.
Yani şu anda bazen adamlar arıyorlar, günde dört ya da beş tane araba istiyorlar.
Evet.
Ertesi gün teslimatı var.
Evet.
Yayabilirsem iki, iki gün yayabiliyorum ama yayamazsam tek arabayla bazen yetişemeyebiliyorum. O yüzden ikinci arabayı alma sebeplerimden birisi işi daha da hızlandırma ve e, müşterinin isteğini yerine getirme.
Evet. Doğru. Tabii yok dememek.
E, kesinlikle öyle. Çünkü yok dediğince beni değil benden önceki çalıştığı adamı arayıp parayı ona kazandıracak.
Aynen öyle. Arayıp oradan hizmet alacak.
O yüzden bu çok önemli.
Kesinlikle öyle.
Aynı zamanda e, sonuçta bu araçlar sıfır araçlar değil. Bir tanesi iki bin dokuz, bir tanesi iki bin iki model araçlar.
Evet.
Backup anlamında bir aracım arıza yaparsa diğer aracımı e, sokabileceğim çok oldu öyle.
Evet.
O yüzden de iki arabanın verdiği, e, çünkü ben, ben hani biraz da arabadan anladığım için açıkçası normal yüksek model tek araba fiyatına iki arabayı çıkarttım diyebilirim yani.
Rahatlığı kullanıyorsun. Evet. Aslında bu da güzel güzel bir feedback. Bu işe girecekler de belki tek araba yerine iki arabayla girerek bu aradaki sorunu da ortadan kaldırabilirler.
Şöyle söyleyeyim, yolda aynı işi yapan ya da benzeri işi yapan araçlar görüyorum. Yani çok kötü, çok kötü durumda ama şöyle bir şey var.
Çöp. Çöp. Aynen.
Araç içindeki malzemeyle para yapıyor. Yani tamam, dışarıdan görünüşü hoş olması tabii ki büyük bir e, avantaj.
Evet, evet.
E, kendini daha iyi pazarlayabiliyorsun. Daha böyle bir yere gittiğinde daha böyle hoş bakıyorlar.
Evet.
Sonuçta bir e, kötü durumda bir arabayla yeni durumdaki bir arabanın bakış açısı farklı olabiliyor Amerika'da ilk izlenim için.
Doğru.
Çünkü ilk izlenim çok önemli Amerika'da biliyorsun.
Kesinlikle.
O yüzden de böyle bir alternatif olması her zaman güzel. Ama e, bütçe bu işin kilit olayı yani. Düşük bütçen ve E iki yatırımcısı yapmak istiyorsanız bence ve biraz da biraz da böyle eliniz becerikliyse bu işlerde bence çok rahat bir iş yani.
Çok doğru bir proje. Ya ye, ye- yeri gelir personel konusunda sorun yaşarsan atlar gider kendin yapabileceğin bir işe de sahip olmuş olursun.
Evet ki ben şu anda o moddayım yani. İstediğim zaman hem istediğim zaman yapabiliyorum.
Aynen öyle. Bu açıdan seni yarı yolda bırakmayacak bir proje.
Evet.
Yarın bir gün bir exit planı da var. Beğenmedin, bir başka gelen müşteriye aracını devredip çıkabilirsin.
Evet.
Bizi beğenmedin. Olabilir mi? Olabilir. Bizim hizmetlerimizi beğenmez.
Tabii ki.
Alır bütün e, reklamını söker, kendi markasını yapıştırıp devam edebilir.
Kesinlikle. O da bir alternatif.
E, lütfen.
Şunu eklemek istiyorum.
Aslında tam bir ekip işi.
Evet.
Çünkü e, yani bu marka ya da başka marka, bir insanın on tane de arabası olabilir, aracı olabilir. Ama o araçları kullanacak, yönetecek adam lazım. Yani ben benim kullanabileceğim araç e, bir tane.
Evet.
İki tane aracı aynı anda kullanabilecek bir şeyim yok.
Evet.
Yönetebilirim ama gidip sahada kullanamam.
Ayrı.
O yüzden de böyle iş arkadaşlarımızı arıyoruz açıkçası, birbirimize destek olabileceğimiz, onların da para kazanabileceği, eğer gerekiyorsa yatırım için de bu e, firmayı kullanabilecekleri.
Tabii ki. Evet.
Aynı zamanda da burada bir başlangıç için, business anlamında bir başlangıç için e, kendi işinin olması.
Aynen öyle.
Çünkü biliyorsun ki kendi işini yapmadan zengin olamıyorsun. Birisinin yanında çalışarak zengin olamıyorsun.
Kesinlikle öyle abi.
Bu yani benim sözüm değil, bu iş adamlarının bilinen bir dünya kuralı yani.
Aynen öyle. Bu genel dünya görüşü zaten. Kesinlikle.
Başkasıyla çalışarak zengin olamıyorsun abi. Kendi işini yapmak zorundasın. Risk alıp elini taşın altına koymak zorundasın yani.
Eyvallah. Peki Steve, teşekkür ediyoruz bilgileri paylaştığın için.
Ben teşekkür ederim dostum.
Biraz da görüntülere geçeceğiz.
Teşekkür ederim.
Şimdi son olarak şunu söyleyeyim. Ee, dediğim gibi proje her hattıyla hazır. Detayları konuşmak üzere sizleri davet ediyoruz. Buyurun gelin. Ofisimiz burada. İster yüz yüze konuşalım, İster bunu bir E iki projesi olarak planlayın, İster bir yatırım projesi, ister kendinize bir iş olarak bulun. Büyümeye açık, markalaşma hedefini belli ölçüde tamamlamış, belli müşteri seviyesine ulaşmış, artık kontratlı müşterileri olan, belli verileri olan, yani ezbere konuştuğumuz bir e, olacak hayalini sattığımız bir iş değil. Zaten içinde olduğumuz ve e, verilerine sahip olduğumuz bir iş.
Hayal değil abi, kesinlikle.
Aynen öyle. E, buna e, siz de dahil olmak isterseniz iletişim bilgilerimiz ekranda var. Lütfen bize oradan ulaşın. Detayları birlikte konuşalım, değerlendirelim. Sorularınız direkt Steve'e olursa ona da paylaşırım. Öğrenir, size geri dönüş yaparım. Çok ciddi olanlar varsa gerekirse bir online toplantı da yapabiliriz. Ya da burada ofiste de görüşebiliriz. Steve her zaman buralarda zaten. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni projelerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.